Kalk çabuk. Kofti kofti şeyler anlatıyorsun. Asıl mevzu abinde. Aman ya Rabbim. Bir çapkınlık hikayem var Keriz Emrah'la. Dur anlatayım.
Hannover Dortmund maçı ne olur la çakma Robocop.
Hannover'ın evinde puan kaybına tahammülü yok. bir sıfır çifte şanslı bas geç.
O zaman iki oynuyorum. Çünkü üç vidası olan bir makinenin beni yönetmesine asla izin vermem. Bir belgesel izlemiştim. Terminator iki. O gün bugündür makinelere hiçbir güvencim kalmadı. Defol git lan.
Terminator'ı belgesel sanıyor. Bana rüzgar yapıyor pezevenk.
Küfür etme lan. Şerefsiz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne lan bu halin? Ha? Karısı memlekete gidince tinercilere dönen emekli dayılara dönmüşsün. Hayırdır?
Eğleşme benle Metito. Artık yeni tarzım bu. Söyle bakalım şu lekelere bakınca ne görüyorsun?
Üç gündür yediğin yemekleri görüyorum oğlum. Ne göreceğim? Tavuk döner, ayran. Makarna, tavuk döner. Ayran yok. Ulan tam da öğrenci menüsü gibi ha. Dün akşam bir de... O ne lan? Yemek değil lan o. Ulan insan evladını atletine siler mi? Vicdansız adam.
Bense bu lekelere bakınca depresyona girmiş bir adam görüyorum. Üstelik bunu anlamak için psikolog olmama da gerek yok. Eda benim kendi kendime bakma nedenimmiş ki ben. Hani derler ya kadınlar kadınlar için giyinir diye. Ben de Eda için giyiniyormuş.
Hayır, kabul etmiyorum oğlum. Koy vermeyeceğiz hemen kendimizi. Bir tek Eda mı lan bize bakan? Kaç milyar kadın var lan bu dünyada?
üç milyar yüz yetmiş yedi milyon iki yüz üç bin.
Neyse. Hadi senin akrabanı, ananı, bacını çıkaralım. Benim akrabalarım, anamı, bacımı çıkaralım. Kaldı mı sana üç milyar yüz on milyon? Ha? Bunlardan bir tanesi bile dönüp bakmayacak mı lan bize? Hı?
Bravo ya. Mükemmel hesap. Allah razı olsun. Nerede lan bu kadınlar? üç milyar kadın var diyorsun. Hani nerede? Ben niye göremiyorum? Nerede bu kadınlar?
Yok. Haklısın. Ömrümüz bu emekli dayılarla geçecek ya. Meslek liselerindeki öğrenciler gibi kadın görünce tanımlayamayan cinsim yaklaşıyor diyecek. İlk defa beyaz gören zenci kabilesi gibi şaşkın şaşkın bakacağız Emrah.
Pardon, burada tost veya sandviç yiyebileceğimiz bir yer var mı?
Üzüntümü ne kadar derin yaşıyorsam kadın sesleri geliyor kulağıma Emrah'cığım.
Tost var mı diye soruyor değil mi?
En azından bir simitçi falan da mı yok?
Şimdi de simit sor değil mi?
Van kahvaltı salonu mu lan burası? Hadi başka kapıya.
Peki, rahatsız ettik, kusura bakmayın.
Lan oğlum kahvede hakikaten kadın var lan.
Aptal çocuk. Serap görmüşsündür ya. Turgut amcadır o. Hak et kızla bunlar.
Efendim siz kara kuru kusuru, kara kurulerin kusuruna bakmayın lütfen. Ne vardı?
Biz buraya yeni taşındık, öğrenciyiz de kahvaltı yapacak bir yer arıyorduk. Bildiğiniz bir yer var mı?
Var. Efendim çaylar da geldi. Buyursunlar. Afiyet olsun efendim. Bizim kahvenin de kahvaltısı meşhurdur. Vallahi yiyen bin pişman, yemeyen de bin pişman.
Metin Bey evladım çok güzel koktu. Bir menemen ben de kırabilir miyim?
Amcacığım kahvaltı saatimiz geçti. Kahvaltı saat on biri on üç geçeye kadardı. Şu anda tam on bir on dört geçiyor. Şimdi ben sana menemen yaparsam diğerleri de ister değil mi ama? Lütfen biraz müesseseye saygı.
Kızlar! <laughs> Tamamen organik. Sivas'ın yiğidu arılarının ürettiği balı ve köylü ninemin kendi elleriyle yaptığı kaymağı tadımladınız mı?
Ağızlara bak sanki Vedat Milor'a sunum yapıyor. Şerefsiz.
Ye kız. Ye.
Yani efendim kızlar resmen ilk görüşte benim için yanık kıvamına gelmişlerdi. Efendim kızların dibi düşmüştü. Öyle ki iki üç peynir koyduk önlerine hemen tav oldular bana. Kızlar patatesli gözleme hazır, kavurmalı kaşarlıyı da iki dakikaya hazır ediyorum.
Ben başka hiçbir şey yemem. Acayip doydum.
Aa, kendi el cihazlarımla yaptığım mantımın tadına bakmadın daha yavrum. O zaman ben balıkları kızartmıyorum. Ya da kızartayım ya, acıkırsınız neyim, yolluk olur.
Ağır olur o sabah sabah. Almayalım sağ ol.
Ağır olur mu yavrum? İki tane küçük balık aşk olsun.
Yettim kızlar, yettim. Bir on dakikaya yumurtlatıyorum tavuğu. Taze yumurta yedireceğim size. Sonrasında tavuğu da yer miyiz? Yalnız tavuk anlamasın. Kaş göz işareti yapın.
Biz kaçalım ufaktan. Hesap alabilir miyiz acaba?
Hesap. Tabii hemen bakayım. El ver oğlum. Takımı dar yaptırmışız. Evet hemen bakıyorum efendim. Sizin ne vardı? Sekiz kalıp peynir, dört kilo zeytin, beş petek bal.
Ne hesabı kirvem? Bu seferlik bizden olsun. Oğlum niye üç kuruşun hesabını yapıyorsun lan?
Oğlum sen bir karışmasana lan. Bir işine bak, bir rahat dur. Evet. Dört ekmek. Hadi ekmekler bizden olsun. Oo, hmm, bayanlar bayağı kabarık geldi hesabınız ya. Buyurun hesap.
Petito ben ısmarlıyorum. Borç benim borcum. Ver şunu.
Oğlum onların ödemesi lazım. Bir yürü git lan.
Ya ver şunu kardeşim. Allah Allah. Ne gelmiş hesap? Aa, iki tatlı öpücük, bir sevimli gülümseme, iki tane gülen simile. Kızlar Petitom tam bir romantik prens çıktı. <laughs> Memnuniyetle sizin yerinize ben öderim hesabı. Gel canım. Şu birinci öpücük. Oh. Şu ikinci öpücük. Oh. Bahşiş sizde bırakmayacağım tabii ki. Gel. Oh. Kızlar gördüğünüz gibi hesabı ödedim. Sonra bilahare sizden faiziyle tahsil edeceğim. <laughs>
Ya çok şekersiniz. Çok sağ olun gerçekten. Ama biz gidelim artık. Yol uzun, trafiğe kalmayalım.
Ah ulan ah. Kızlar bize sinyal çakıyor Metin. Yolda bunları okula bırakırken bir de muhabbeti ağırlardık ya. Ama bizde araba yok.
Ben bulurum oyalı onları.
Kızlar mahallemize yeni taşındınız. Ben de buralarda yeni sayılırım. Size çocukluğumun geçmediği yerleri göstermemi ister misiniz? <laughs>
Feyyza! Neredesin kız sigortaya? Feyza!
Ay hayırdır abi? Yoksa benim alkollü mekanda çalışmamdan rahatsız olup yabancı erkeklerin çapkın bakışlarından kıskandığında beni eve mi kapatmaya geldin?
Yo, o konuda benim içim rahat ya. Yani şu tipe yazacak kadar zor durumda olan birisi varsa buyursun gelsin yazsın. Sevaptır yani. Şu anahtarları ver bakayım arabanı.
Hangi arabanı?
Senin arabanın.
Benim arabam yok ki, ben arabamı sattım.
Nasıl? Nasıl? Niye sattın lan?
Estetik ameliyat oldu. Hani benim sol ayağımın parmakları böyle birleşikti ya, ördek ayağı gibi.
Onu mu açtırdın?
Hayır, diğerinin de aynısından yaptırdım. Bundan sonra denizin üstünde batmadan kertenkele gibi yürüyebileceğim.
Aferin lan. Aferin. kırk yılda bir tebrik ettim seni. Her yerin beş numara, on yıldızlı bir perden eksikti ayağında. Seyirciler hazır mıyız?